Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Huawei psmart 2019 arka kapak nasıl çıkarılır size onu göstereceğim. Öncelikle sim kart yuvasının iğnesini çıkarmanız gerekiyor. Sim kart yuvasının iğnesini çıkarttıktan daha sonra şöyle sim kart yuvamı çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi. Sim kart yuvamı çıkarttıktan daha sonra şöyle kenarlarını yavaş bir şekilde açmamız lazım. Tırnak ile veya çelik ile açmanız gerekiyor. Müşterim yapıştırmış. Çünkü daha önce ekran değişmiş bu cihazın. Bunun için biraz zor açılıyor. Eğer ekranı değişmediyse sizin cihazınız daha rahat çıkabilir. Gördüğünüz gibi. Arkasındaki parmak izine dikkat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihaz kapağı böyle çıkıyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.